Milas Salı Pazarı'ndayız bugün. Bir meyve tezgahının önündeyim şu an. Ejder meyveleri var burada bir sürü. Satıcıya sormadan önce ben size biraz faydalarından bahsedeceğim. C vitamini açısından oldukça faydalı bir besin ejder meyvesi. Aynı zamanda demir eksikliğiniz varsa onu gidermekte de çok iyi olan bir meyve. Aynı zamanda kalp rahatsızlıklarına da iyi gelen bir meyve. Peki satıcı bunu biliyor mu? Birkaç vatandaşa da soracağız sizin için. Bize neler söyleyebilecekler? İzliyoruz. Biraz daha faydalarından bahsetmek istiyorum. Kötü kolesterolü azaltan batanitler içeriyor ejder meyvesi. İçindeki siyah tohumlar kalbe iyi gelen omega üç ve omega dokuz yağ asitleri açısından oldukça da zengin bir meyve. Şimdi hemen tezgahın arkasına geçtim. Safiye ablama ejder meyvesiyle ilgili bir şeyler biliyor mu? Beyazı mı daha güzel yoksa kırmızısı mı daha güzel bizlere söyleyecek şimdi. Safiye abla neler söylemek istersin?
Ee, yaklaşık bayağı on beş yıldır falan satıyorum. Çok memnun olanlar var, alanlar. Kanser hücrelerine iyi geldiği söyleniyor. Yani talep öyle büyük yani. O yüzden satışımız iyi.
Peki vatandaş kırmızıyı mı seviyor, beyazı mı seviyor?
Kırmızıyı daha çok seviyor. Kırmızı daha lezzetli olduğu için.
Ne- neden peki?
Güzel meyvenin fiyatı tane elli. Büyüklüğünü küçüklüğüne göre otuza da olan var, elli olan da var.
İki tane ejder meyvesi var elinde ama hangisinin kırmızı, hangisinin beyaz olduğunu vatandaşlar nasıl anlıyor? Nasıl anlamalı? Size onu soracağız şimdi.
Ee, se-, şu aradaki yapraklar seyrek olanlar beyaz, sık yapraklı olanlar kırmızı.
Meyvesinin faydalarını biliyor musunuz acaba?
Faydalarını bilmiyoruz.
Peki beyazı mı daha güzel sizce yoksa kırmızısı mı? Onun hakkında bir bilginiz var mı?
Kırmızısı daha güzel diye biliyorum. En azından öyle gözüküyor.
Sebebi nedir sizce?
Herhalde içindeki vitaminlerdir diye düşünüyorum.
Ejder meyvesinin faydası kalbe, kolesterole çok iyi gelir. İçindeki siyah çekirdeklerin tamamı zaten kolesterol sağlar, denge sağlar. Ee, aslında kullanılması gereken bir meyve, tüketilmesi gereken bir meyve.